Merhabalar, hayvanlarda sinir sistemi konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda sizlere arkadaşlar insan sinir sistemi, merkezi sinir sisteminden ara beyin ve beyindeki farklı alanların işbirliği hakkında konuşacağım. Üç tane önemli yapımız var burada başlığımız, konu başlığımız hipotalamus, talamus ve epitalamus. Bunların görevleri hakkında birkaç bir şey söyleyeceğim. Çok uzatmayalım ama hipotalamusu mesela tek bir sözcükle size tanıtmak isterim. Hemostazi. Hipotalamus deyince hemostazi aklınıza gelecek. Hemostazi dendiğinde nedir konu? Dışarıdaki çevre koşulları ne olursa olsun hücrelerin kendi iç ortamlarını yaşanabilir kılması olayıdır. Bu da tabii ki hormonal ve sinir sistemiyle gerçekleşiyor insanlarda. Hipotalamus bunu beceriyor. Niye? Hipotalamus çünkü tam sinirsel düzenleme ile hormonal düzenlemenin tam kavşak noktasında bulunuyor. Bu ne anlama geliyor? Sinir sistemi ile endokrin sistemi kimin üzerinde neyle birleşiyor? Hipotalamusla birlikte birleşiyor. Dolayısıyla hipotalamus bir ucuyla hormonal sisteme, bir ucuyla sinir sistemine bağlı olarak buradaki bilgileri değerlendirerek buna uygun olarak vücudun ya da iç yapıların, hücrelerimizin tavır geliştirmesine katkı sağlıyor diyebiliriz. Şimdi tabii şunu unutmayın. Hipotalamus bu özelliklerin ötesini birazcık açalım tabii ki. Açlık, susuzluk, üreme dürtüleri, yani iç güdüsel davranışların kontrol merkezidir burası. İçgüdüsel davranışlar hipotalamus tarafından kontrol edilir. Susuzluk mesela, üreme dürtüleri, aklınıza gelebilecek her türlü içgüdüsel davranış hipotalamusun, hipotalamusun kontrolü altındadır. Peki bir sonraki çekirdeğe bakalım, talamus. Peki talamus ne? Talamus duyularımızın, duyu organlarından gelen e, uyaranların regüle edildiği, düzenlendiği bir yerdir. Şunu hemen burada ifade edelim. Sadece hangi duyu organından gelen uyarılar talamusa gelmiyor? Koku duyusu. Bakın bu sınavlarda sorulur. Koku duyusu. Onun dışındaki duyu organlarına gelen bütün uyaranlar hep talamusa uğrar. Uğradıktan sonra ilgili yerlere gönderilir. Düzenlemeden kastettiğimiz şey mesela düşük şiddette gelebilir bunlar, yüksek şiddette gelebilir. Burada uygun bir forma sokuluyor. Hangi alana gitmesi gerekiyorsa oraya gönderiliyor. Mesela ışık geldi. Işığı nereye göndereceksin? Oksipital loba göndereceksin. Mesela ses uyaranı geldi. Nereye göndereceksin? Kulağa göndereceksin. Kulaktan gelen ses uyaranı nereye? Temporal loblara göndereceksin. Mesela deriden, deriden basınç geldi. Parietal loba göndereceksin. Başka? Dilden acı tatlı geldi. Yine parietal loba göndereceksin. Burundan geldi.
Burundan gelenler talamusa uğramıyor. Neydi oradaki temel spesifik konu? Burundan gelen koku duyuları doğrudan özel bir nörolojik yapıyla ön frontal loba gidiyor. Bilince gidiyor. Oradaki bilinç ya da bilişsel yapı o koku o duyusuna göre bir şekil geliştiriyor. Neden bunu söylüyorum? Zaten bakın bütün koku duyuları olsun, diğer duyu organları olsun, hepsinin frontal lobta bir merkez çekirdeği var. Tek koku duyusu farklı olarak talamusa uğramadan oraya gidiyor. Tek fark bu. Peki gelelim diğer bir e, kısım. Epitalamus. Epitalamus arkadaşlar bu tam anlamıyla görevi ne olduğu tanımlamak biraz güç. Bunun bağımsız bir görevi yok. Yani hipotalamus ve talamus gibi değil bu. E, limbik sistem içinde yer alıyor ki birazdan limbik sistemin ne olduğunu size söyleyeceğim. Melatonin üretiyor bu. Melatonin e, özellikle e, döngüleri kontrol eden bir sistemdir melatonin hormonu. E, şey, duygulardaki oluşumunu kontrol ediyor. Kas iskelet sisteminin denetiminde görev alıyor. Bu tür ayrıntıları var. E, kısacası limbik sistemle çalışan bir yapımızdır ki birazdan o limbik sistemin ne demek olduğunu kendi içerisinde değerlendireceğiz. Epitalamusla birlikte e, beyin dediğimiz, ön beyin dediğimiz kısımdaki üç tane ara beynin özelliklerini tanımlamış olduk. Şimdi gelelim bir başka konu, önemli bir konu. Beyindeki farklı alanların işbirliğiyle oluşan alanlar. Şimdi şunu söyleyeceğim bakın size. Ön beyinde dört tane farklı alandan bahsettik değil mi? Ön, parietaller nedir? Oksipitaller ve bir de ne vardı? Temporal loblar vardı. Sevgili arkadaşlar bu loblar birbirinden ayrıymış gibi düşünebilirsiniz ama bunların hepsi birlikte çalışıyor. Sinir sistemiyle, sinir ağlarıyla bunlar beraber çalışıyor. Bunun en güzel örneğini bakın talamusta bahsettim size. Talamustan gelen ne diyor uyaranlar? Bütün hangi uyarana gidecekse oraya gönderiliyor. Uygun bir şekilde gidiyor. Bir başka önemli konu ise bu frontal lob olsun, temporal lob olsun, parietal loblar olsun, oksipital loblar bunlar birlikte çalışıyorlar. Bu birlikte çalıştıkları bu sistem biz limbik sistem diyoruz. Yani hepsi beraber işbirliği içindedir bu limbik sistem. Şimdi bu limbik sistemin temel çıkış noktası nedir? En önemli şey size burada söyle, dikkatimi çeken şey benim yine bu tek literatüre baktığımda ilkel korteks olarak adlandırılıyor limbik sistem.
Yani söylemek istediğimiz şey şu: ilkel korteks, hipotalamusun özellikle çevreye uyum yeteneği limbik sistemle daha da pekiştirilmiş. Yani bu bir kat daha ileri düşürülmüş. Hipotalamustaki bu hemostazi dediğimiz olay limbik sistemle çevreye uyuma dönüşüyor. Bu ne anlama geliyor bakın. Limbik sistem talamustan, hipotalamustan, hipokampus, amigdala gibi farklı bölümlerden oluşuyor. Ve diğer loblardan da, beynin diğer loblardan da bilgi alarak organizmanın iç ve dış çevresine göre davranış geliştirmesini sağlıyor. Dolayısıyla limbik sistem içgüdüsel davranışları, heyecan olaylarını ve şahsın, o kişinin bu değişik farklı ortamlarda varlığını sürdürebilmesi için gerekli davranışları yönlendiriyor. Bu anlamda baktığımızda limbik sistemin temel özelliği nedir? Bir canlının ya da bireyin çevreye uyumunu tetikliyor. Çevreye uyumunu bilişsel olarak ciddi bir şekilde destekleyen bir yapıdır. Amigdala dediğimiz nedir? Amigdala aslında Latince'de badem demek. Amigdalus'tan geliyor. Bu orga, beynin bu yapısı da bademe benzediği için bu isim verilmiş. Özellikle arkadaşlar saldırganlık ve korku davranışlarının e, çevresel durumlarla ilişkisini sağlıyor bu. Ve dolayısıyla kişinin değişik e, sosyal durumlara uygun davranış göstermesini kontrol ediyor. Şimdi bir bu nedir bu? Ee, özellikle bakın şöyle söyleyelim. Ne söylemek istediğimiz şey şudur. Farklı bir çevreye girdiniz, tamam mı? Bu farklı çevreye girdiğinizde orada ne tür bir davranış sergileyeceksiniz? Yani hangi davranışı seçeceksiniz? Bunu kontrol eden nedir? Amigdaladır. Yani buradaki badem şekli ifade ettiğimiz olay sizin sosyalleşme katsayınızı belirleyen bir yapı olarak bizim karşımıza çıkıyor. Hani şöyle bir laf vardır ya, dışa dönük diye adlandırır bazı insanlar ya da toplumda daha da ileri boyutta kullanır. Paldımsız, yani paldır küldür girer çıkar her yere. Hiçbir şeyden endişesi yoktur, hiçbir şeyden kaygısı yoktur. Yani bu tür bir e, kontrolsüz bir davranış sergiliyorsa bir kişi, bilin ki onların amigdalasında bir problem vardır. Hipokampus dediğimiz şey nedir bakayım şimdi bunun üzerinde neler söyleyeyim. Hipokampus bu şekil olarak deniz atına benzediği için bu isim verilmiş buna. Ee, tabii ki temporal lobun merkezinde yer alıyor. Onu da ifade edelim. Ve daha çok hafızadan ve öğrenmeden sorumlu olarak çalışıyor hipokampus. Şöyle söyleyebiliriz bakın arkadaşlar. Beynimizi büyük bir kütüphaneye benzetelim.
Hipokampüs da o kütüphanenin karteksidir. Böyle düşünün. Yani bilginin sınıflandırılmasına çok ciddi bir şekilde katkı sağlıyor. O kartekse girip baktığınızda mesela doğrudan hangi bilgiye ulaşmanız gerekiyorsa bunları pekala ulaşabiliyorsunuz. Ee, hipokampüs tabii ki ventral kısım, talamus, hipotalamus ve limbik sistemi de harekete geçiriyor. Onları sinyallere gönderiyor. Dolayısıyla bir davranış gerçekleşmeden önce mesela limbik sistem davranışları kontrol ediyor ya. Limbik sistem davranışları gerçekleştirmeden önce hipokampüs tarafından kontrol edilmiş oluyor. Ama ben size şunu önereceğim mesela. Her organın burada öne çıkan bazı özellikleri var her bölümün. Sonuçta bunları biz öğrenmeye çalışıyoruz. Ve bilgilerimiz sonraki aşamalarda okudukça gelişecektir şüphesiz. Birden bu kadar çok kavram yumağıyla karşı karşıya kaldığınızda tabii ki sıkılıp bunalacağınızı tahmin ediyorum. O zaman hipokampüsü biz neyle özdeştirelim? Şöyle özdeştirin tam anlamıyla. Hafızayla özdeştirin hipokampüsü. Ve beynimizin, beynimizi bir kütüphaneye benzetelim analoji olarak. Hipokampüsü de o kütüphanenin karteksi olarak düşünün. Yani bilgilerin temporal lobdaki yeri orası, gelen bilgilerin hipokampüste düzenlendiğini ifade edin. Niye bunu söylüyorum size? Alzheimer hastalarında mesela yapılan araştırmalarda unutkanlık oluyor biliyorsunuz değil mi? Alzheimer hastalarının arkadaşlar hipokampüs bölgesinin zarar gördüğü tespit edilmiş. Dolayısıyla Alzheimer hastaları hiçbir şeyi unut, hatırlayamıyor. Yani Alzheimer olduğu olan bir kişi kütüphanenin karteksini unutmuş oluyor. Bu ne anlama geliyor? Bilgiler var ama bellekte. Ne yapamıyor onları? Geri çağıramıyor. Karteks olmadığı için kimin nerede olduğunu bilmiyor. Şimdi diğer önemli bir konu, hipokampüsle amigdala birlikte çalışıyor. Bunu unutmayalım. Yani şimdi şöyle diyelim. Hipokampüs hatırlama merkezi ya. Amigdala da nedir? Ee, korkuları ve duygulanım merkezidir amigdala. Öyle söyleyelim size. Amigdala'yı da duygulanım merkezi olarak düşünün. Şimdi geçmişte yaşadığınız bir olayı, yani sizi çok etkileyen bir olayı hipokampüsle hatırlıyorsunuz. Ama e, amigdala ile ise onun duygulanımını yaşıyorsunuz. Eğer siz canınızı acıtmışsa olay, amigdala yüzünden o şekilde hatırlıyorsunuz. E, aynı şekilde çok mutlu olmuşsanız amigdala üzerinden çok mutlu olarak o olayı hatırlıyorsunuz. Yani o zaman duygular amigdala tarafından kontrol edilirken hipokampüste neyi sağlıyor bize o açıdan değerlendirdiğimizde hatırlamamızı yardımcı oluyor. Hatırlamamızı sağlıyor.
Peki arkadaşlar, böylelikle bakın yine e, ön beyni tamamıyla bitirmiş olduk. Size önerim bu kadar kavramın içerisinde boğulmaktan daha çok. Tabii ki ben bunları bu şekilde ayrıntılı anlatmak durumundayım. Kelime olarak bazı soruları ezberlemenizden daha çok bunları okuyup bir takım ayrıntılar elde etmeniz için. Ama her e, sözcük için bir anahtar sözcük geliştirdik, hatırlayın. Hipotalamus deyince aklınıza gelen e, homeostazi olmalı. Yani iç dürtüler aklınıza gelecek değil mi? E, talamus deyince aklınıza gelmesi gereken nedir? Koku, e, pardon, duyu organlardan gelen uyaranların regülatörü düzenlenme merkezi. Çok önemli bir özellik söylemiştik. Koku duyusu talamusu uğramıyor. Bunu söylemiştik. Hipotalamusun diğer önemli özelliği junction, yani e, endokrin sistemle sinir sisteminin çakıştığı kavşaklardır. Bakın bunlar size soru olarak sorulur. Limbik sistem ne işe yarıyordu? Çevreye uyum bunu sağlıyor hipotalamusun ile birlikte birçok organ. Çünkü çevre uyum sadece bu tek bir yapıyla olmuyor. Limbik sistem başka bize ne öğretiyor? Bütün o ön beyinde bulunan bütün o loblar bağımsız değil, birlikte işbirliği içerisinde sürekli çalışıyorlar. Birbirlerine sürekli bilgi alışverişi olduğunu bizi limbik sistemle bunu net olarak öğrenebiliyoruz. Amigdala ise duygulanım merkezi dedik. Duygulanım, duygularımız oluşuyor amigdala ile. Amigdala olmazsa korku ve duygular olmaz. Hipokampüsün özelliği nedir bu açıdan değerlendirip hipokampüsü da ne yaptık? Bellek, yani kütüphanenin karteks dolabı olarak düşüneceksiniz. Eğer hipokampüs yok olursa hiçbir şeyi hatırlayamazsınız. Ama bilgileriniz halen de beyinde olur ama onları hatırlayacak ipuçlarına sahip olmadığımız için onları hatırlama şansımız olmaz. Peki bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik.